Bakın Erdem şimdi nasıl yalandan ağlıyor. Ne oldu? Neden ağlıyorsun? <laughs> O ne? Ne yapıştırdın ayağına? Sticker mı yapıştırdın? Bakayım. Gel. Gel kurtarayım gel. Bunun için mi ağlıyordun sen? Bunun için mi ağlıyordun? Ne yaptın? Onları dolabına mı yapıştırdın? Ama açmışsın. Biz onu dün akşam birlikte yapıştırmıştık. Aa bak hep yerlere yapıştırmış. Bak ayağıma yapıştır. Hep yerlere yapıştırmışsın. Bak zürafanı da çıkarmışsın sen. Sen zürafayı da çıkarmışsın. Bak ayağına da yapışmış. Sen yaramazlık yapmışsın. Hı, sen niye bu kadar çok yaramazlık yaptın? Neden bu kadar çok yaramazlık yaptın? Onu geri yapıştır bakayım. Aferin, aferin. Güzelce yapıştır. Güzelce yapıştır. Hı, aferin. Zürafaya soralım bakalım yeri, yerinden memnun muymuş? Dur soralım yerinden memnun mu acaba? O da kukuli. Bak onu da sökmüşsün hep. Bak buralarını hep yırtmışsın. Sen niye yaramazlık yaptın? Niye yaramazlık yaptın? Sen bugün biraz yaramaz mısın acaba? Sen bugün biraz yaramaz mısın acaba? Hele de bakayım bana. Ha, onu da söktün. Attın. Başka ne yaramazlık yapmayı düşünüyorsun? Bak yine düşürdün. Çünkü sen onu güzel yapıştıramadın. Bak zürafa çok üzülmüş. Zürafa çok üzgün şu an. Onu güzelce yapıştır. Düştü mü? Öp onu. Öp öp günah. Ay ay kıyamam. Hadi yerine yapıştır. Güzel yapıştır. Hı, aşağıları da güzel yapıştır. Evet, aferin. Bir daha zürafaya öyle yapmayacaksın değil mi? Zürafaya bir daha öyle yapma. Üzülmesin o. Üzülmesin. Şimdi gel bu çöpleri topla, götür at. Topla. Onları da topla. Bak yere attığın stickerları da topla. Topla onları da. Bak bir tane daha var. Heh. Aldın mı? O, o bebeği al, atma. O yumurtadan çıktı. O senin oyuncağın. O senin oyuncağın. Onu bırak. Ha. Şimdi onları götür çöpe at. Hadi koş. Koş götür at. Erdemcan. Attın mı? Bak burada da çöp kalmış. Bak yerde yine var. Ayağıma yine yapışmış. Ha, bak bir tane daha yere düştü. Bak bak Erdem. Bak şuraya bir tane düştü. Al onu. Hı. Bunu da al. Bunu da al. Alamadın mı? Aldın mı? Yardım edeyim mi? Yardım ister misin? Aldın mı? Bunu da al. Yine düşürdün. <laughs> Al. Hadi götür at. Götür mutfağa at. Çöpe. Koş.
Attın mı? Aferin sana. Alkış yap kendine şimdi. Aferin Erdem Can'a. Aferin. O yaramazlık yapar ama sonrasında da toplar değil mi? Evet. Dışarı çıkmayacağız biz şimdi. Ama sabah çıktık. Sabah çıktık ya. Ama sonra çıkacağız. Şimdi değil. Hayır, şimdi çıkmayacağız. Küstün mü? Küstün mü? Neden? Niye küstün? Ne o? Telefon. Ne istiyorsun?